Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sizce ne yapıyoruz? Tabii ki de Siblings oynayacağız. O zaman oyunumuza başlayalım. Arkadaşlar şu an başlıyorum. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. İlk başta denedim tabletimde. Ama hepsini yapamadım arkadaşlar. Çok az bölüm şu an geçtim. İlk bölümümüzde arkadaşlar İngilizce yazıyor bilmiyorum. O yüzden kendimce yapacağım. Evet, torba var. Galiba torba diyorlardı ona. Onu koltuğa koyacağız galiba. Evet, oturunca pırt yapacak arkadaşlar. O zaman başlayalım. Şu an geri götürüyor bize. Biz ay, biz <laughs> tabii, tabii. Biz buradaki kenarda mavi karakter gözüküyor da biz oyuz arkadaşlar. Kardeşiyiz. Yukarıda abisi var. Onun kardeşiyiz. Kapıyı açalım. Arkadaşlar daha yürümeyi bile beceremiyorum. Nasıl ya bir şey. Ee, şuradan gidiyoruz galiba. Heh, koydum. Kaç. Ay. Geliyor arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Ha, kaçtık. Aa, gidemiyor. Cam var galiba arkadaşlar burada. Bekliyoruz o zaman abimize.
Ew, what was that?
<laughs> Arkadaşlar bu yaptı.
I know this is Lucas's fault.
Sinirler bize. Dans ediyoruz. Mavi olan biziz arkadaşlar. Arkadaşlar. Yapmış. O ses ne diyorum arkadaşlar. Horlamayı ver bari. Bizi buradan başlattı. Yine ayak izleri var. Alıyorum. Yapıyor arkadaşlar, ben yapamıyorum. Yakalanmadan bence gidelim. Ay, koyamadım. Aa! Yandı ve yengeç elinden ısırdı.
Ouch, my hand! Lucas, you'll pay for this!
Evet arkadaşlar, şimdi öbürkü bölüme geçiyoruz. Yukarı kata çıkıyoruz. Bu odaya giriyoruz. Bu odaya giriyoruz. Bunu alıyoruz. Ne yapıyoruz? Buraya döküyoruz galiba. Sonra ne yapıyoruz? Dökünce gidiyoruz geri. A, galiba abimiz o da yıkanıyor. Ne oluyor bilmiyorum. Köpürüyor, bir şeyler oluyor galiba. Aa, bende kendiliğinden var zaten. <laughs> Arkadaşlar verdi direkt.
Bunu almama gerek yok bence. Çünkü bende var. Koy alamıyormuş arkadaşlar ya. Neyse alalım. Kaçalım. <laughs> Şimdi de kaçalım. Ay geliyor. Arkadaşlar saklanalım şey bari.
A bath is exactly what I need right now.
Anlayan var mı arkadaşlar dediğini? <laughs> Şu an ben hiçbir şey anlayamadım.
Why does it itch all over?
Ne oldu, hiçbir şey anlamadım ki arkadaşlar, kaçtı.
I know
Kaşınıyor.
did this to me.
Arkadaşlar deyince benim de kaşındı. <laughs> Gerçekten. Kaşındırıcı galiba. Toz gibi bir şey anlayamadım. Arkadaşlar şu an yılan mı o? <gasps> Arkadaşlar yılan. Yılan buraya koyacağım galiba, oturacak mı yoksa ne yapacak? Yılan neredeydi arkadaşlar, unuttum ya. Şöyle bir yerde miydi? Neredeydi? Şu aşağı katta mıydı? Ay! Arkadaşlar yakalıyor bizi. Arkadaşlar kaçıyor. Ay geliyor. Oh. Koşuyoruz arkadaşlar Scary Teacher'daki gibi. Burası neresi? Aa diğer bölüm. Ha geliyor arkadaşlar. Nereden gireceğim gittim. Bilmiyorum arkadaşlar ya. Artık yakalanabiliyormuşuz yani. Burası neresi? Bunu da merak ettim. Boş bir yer. Üst kata çıktı, koşalım koşalım koşalım. Arkadaşlar koş. Koşma şeyi vardı. Ee, sıkıştım ya. Aa, kendime kapattım arkadaşlar, buradan girilmiyor. Heh. Nerede? Yakalanacağım diye korkuyorum. Ne yapıyorum arkadaşlar? Yanlış kapıyı açıyorum. Ha! Açılmıyor. Burada bir yerdeydi galiba. Heh. Tamam. Şimdi yılanı nereye koyacaktık? Aa takıldı arkadaşlar. Öyle arkadaşlar, en zor kısım kaçmak. Ay kaçıyorum biraz. Öyle bir yere saklandım ki. Aa dışarıya çıktı. Her yerden dışarıya çıkıyor arkadaşlar. Ne, nedenini anlayamadım. Oo, nefesimizi azaltmayalım.
Hadi bakalım. Bir de gidemedi bu ya. Arkadaşlar. Neyse o zaman kadar gezinelim biz de. Araştıralım her yere. Arkadaşlar görüyor musunuz camda? <laughs> Yakalanmak da istemem. <laughs> Arkadaşlar ödümüm koptu gerçekten ya. Ay. Bir de korkusuz. Biz elimize yılanı kendimiz alıyoruz. Korkuyor abim. Abimiz korkuyor, biz korkmuyoruz yani. Öbürkü bölüme geçiyoruz. Bir koli var burada galiba. Kutu. Yani. Bunu nereye götüreceğiz? Ne yapacağız? Tamam. Koliyi alıp. Nereye koyacağız arkadaşlar anlamadım. Buzdolabının içine mi koyacağız? Ne yapacağız? Kutuyu aldık. Mutfak neredeydi? Arkadaşlar ben hep bunu diyorum ya. Ay, ay dışarı çıkıyormuş burada. Her an önümüze çıkabilir. Burası mıydı? Kapatalım da kapıyı. Görmesin bizi. Buzdolabı buradaydı. Alalım. Ne yapacağım şimdi arkadaşlar bunları? Fırına mı koyacağım? Ah, yeşil oldu. Ah. Aa, ne arkadaşlar? Ay. Nereye koyacağım arkadaşlar? Evet, aa. Yazık oldu. Kolyeyi nereye koyacağım? Buraya bir yere mi götüreceğim? Ah, koydum. Tek amacımız şu an kaçmak ve gözleri kıpkırmızı oldu.
Oh, Lucas! You ruined my pie! I'll teach you a lesson you'll never forget!
Pankek gibi bir şeydi galiba arkadaşlar. Kafa attım. Şu an değil pankek işte e, onu kestik attık yere. O pişirecekti, yiyecekti aslında arkadaşlar. Makas, evet, makası buraya koyacağız. Makasla keseceğiz galiba oradaki örtü gibi bir şeyi. Bir bir şey bu arada. Oh, şu ödül işareti var arkadaşlar. <laughs> Nereye? Ben şuraya gidelim. Abimiz dışarıda. Geçtik geçtik geçtik. Al şunu al. Kaç biren. <laughs> Şurada bir yerde arkadaşlar. Aha! Depo var ha. Depo var. Gık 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 gık.
There's a ghost!
<laughs> Arkadaşlar çok komik. Dans ediyoruz. Nasıl yaptıysak onu. Evet arkadaşlar, şimdi öbürkü bölümdeyiz. Aşağı katıydı. Kapanı aldı. Ne kapanı bilmiyorum. Ayı kapanı mı? Fare kapanı mı ne?
I can't wait to finally play my favorite game!
Buraya koyacağım. Odadan çıkacak galiba, kapağını basacak ve bunu alacağız. Nereye koyacağız? Tamam. Biz buluruz arkadaşlar. Kapanı alıyoruz. İlk olarak kapanı alalım. Kapanı da şuraya mı koyun demişti. Şuraya mı? Heh. Şimdi ne yapacaktım? Ne yapacağım? Unuttum. Bulurum ben şimdi arkadaşlar. Ne yapacağım? <laughs> Arkadaşlar kaçacak. Kaçacağız da galiba. Abimiz de bir çıkmıyor ya. Çıksana birader <laughs> diyormuşum. Aa arkadaşlar yatak odası. Görmüş müydük hatırlamıyorum. Aa balkonu bulduk. Ay başım döndü. Öyle yuvarlak ki. Heh tamam. Hatırladım arkadaşlar aşağıda bakınca. Ne yapacağım bunu? Aldım işte.
Ouch!
Aa.
Lucas! You will have to pay back for this!
Ne yapacağım şimdi arkadaşlar?
My game controllers!
Tamam evet.
Why would someone do this to me?
Ayağı acıyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.